Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yüce Allah'a hamd ederim. Onun sevgili kulu, Habibi, büyük peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ederim. Bugün yine bir takım güzel sözlerle başlıyoruz. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın sözü, yolların en güzeli de Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Ahmet Havari, ölümü 230 Hicri. O şöyle diyor: Allah'ı sevmenin işareti ona itaatı sevmektir. Yani kişi sevdiğine itaat eder sözünce Allahu Teala sevmenin belirtisi olarak ona itaatı sevmektir. Yani itaat etmektir. Emirlerini tutup yasaklarından kaçınmaktır. Yine Ahmet Havari ağzına yersiz bir lokma koyduğunda oradan yersiz bir söz çıkar. Yani şunu demek istiyor: kişinin haram yemesi veyahut da şüpheli gıdalarla beslenmesi o kişinin karakterinin bozulacağını, derecesine göre haram yiyenin fiilinde, eylemlerinde haram olacağını, aksine helalla beslenenin davranışlarında helal olan, Allah'ın razı olduğu hareketler, fiiller, işler meydana geleceğini bize bildiriyor. Hak Teala'nın kendisiyle olmasını isteyenler doğruluktan kesinlikle ayrılmasınlar. Allahu Teala'nın bir insanla beraber olmasını isteyenler, yani Allahu Teala bana dünya ahirette benimle olsun, beni hidayete erdirsin ve beni sevsin diyenler kesinlikle doğruluktan ayrılmasınlar. Zira Kur'an'da Estağfirullah ve kunu ma'as sadikin.
Sadakallahul azim. Hiç şüphe yok ki Allah doğru olanlarla beraberdir. Doğruluk Allahu Teala'nın yardımını, sevgisini, iki cihan saadetinin mutluluğunu temin ediyor. Bunu açıkça ayette dinledik. Allahu Teala doğru olmayı ve doğru insanlarla beraber iki cihan saadetinin mutluluğuna ermeyi bize kolay eylesin. Amin.